Selam anımı anlatıyorum çünkü neden olmasın. Bir gün geziye gitmiştik, ata binmek için yolumuzun üstünde bir park vardı. Parka girdik, parkta çok uzun bir kaydırak vardı, resmen ömrümden uzun bir kaydırak. Çok tehlikeliydi, o yüzden kayarken sıra sırayla kayıyorduk, arkadan biri hızlı gelip birbirimizi düşürmeyelim diye, kaza falan olmasın diye. Sıra bana gelmişti, öyle güzel kaydım ki çok iyi bir histi. Sonra arkadan gerizekalı Ayşe geldi, bana çarptı. Ölümden döndüm. O çarpınca ben havaya uçtum ve yere çakıldım, nefesim kesildi, yürüyemedim. Kaydıraktan düşmüşsün, o kadar bir şey olmaz diyebilirsiniz ama kaydırak gerçekten çok uzundu, hatta bayıldım, o derece kötüydü. Sonra gerizekalı beyin yoksulu bana orada durmasaydın dedi ama sıra beklememizi biliyor gerizekalı oç. Sonra arkadaşlarım geldi, banka götürdüler. Bana su falan verdiler, sakinleştirdiler. Hoca da orada durmasaydın, çekilseydin dedi, mal gibi onu savundu. O günden sonra yaz okulundan nefret etmeye başladım. Çok kötü bir anıydı. Neyse bebe, asklarım bu kadardı bebe.